Herkese merhaba, ben Yiğit. Megane E-Tech ile yirmi beş bin kilometreyi devirdim. Bu arabayı ben on bin kilometrede almıştım ve şu an yaklaşık otuz beş bin kilometredeyim. yirmi beş bin kilometre boyunca yaşadığım deneyimleri, sıkıntıları, arabanın artı yönlerini, eksi yönlerini, uzun yol deneyimimi, servis deneyimimi anlatmak istiyorum. Elektrikli araçlar bildiğiniz kadarıyla yaygınlaşıyor ve yaygınlaşırken de elektrikli arabalara geçiş yapmaya, yapmak isteyen çok fazla insan var ve aklında soru işaretleri bulunuyor ve bu da gayet doğal. Ben de bu arabayı almadan önce kafamda birçok soru işareti vardı. Aylar boyunca araştırdım ve en sonunda Megane E-Tech'e karar verdim başlangıç olarak. Şimdi arkadaşlar menzil konusuna gelirsek. Bu arabanın W L T P verilerine göre dört yüz elli kilometre menzili var. Fakat e, elektrikli arabalar sıcak havadan, soğuk havadan, hava koşullarından, rüzgardan, yağmurdan, kardan çok fazla etkileniyor. E, ve menzil bu yönde artı olarak veya eksi olarak düşebiliyor, azalabiliyor, artabiliyor. E, bunun için benim şöyle bir deneyimim oldu. E, kışın yaklaşık olarak üç yüz kilometre menzil hesaplıyorum. Yazında dört yüz kilometre menzili olarak hesaplıyorum. Şarj planlamamı da buna göre yapıyorum ve bu konuda sorun yaşamıyorum. Ayrıca e, şimdiye kadar e, ay ay istatistik tuttum. Hangi ay ne kadar elektrik harcadım, ne kadar klimaya harcadım, ne kadar ısınmaya harcadım. Tek tek bunların istatistiğini tuttum. Bunları da başka bir videoda yayınlayacağım. Kanalıma abone olursanız ve takipte kalırsanız sevinirim. Bu videoda daha da menzil ve tüketim konusunda ayrıntılı bilgi vermiş olacağım. İkinci konum şarj deneyimi. Bu arabayla şimdiye kadar hiçbir şekilde şarj konusunda sıkıntı yaşamadım. Şimdi bu arabanın alacağı maksimum şarj hızı yüz otuz kilowatt. Ama bunu şöyle düşünmeyin. Bu arabayı atıyorum yüzde yirmide şarja taktınız, yüz otuz kilowatt almaya başladınız. yüzde seksene geldiniz, hala yüz otuz kilowatt almıyorsunuz. Bu bu anlama gelmiyor. Bu arabayı taktığın, şarja taktığınız zaman yüz otuz kilowatt şarj hızını alıyorsunuz. Ve bu süre bu yavaş yavaş düşmeye başlıyor. yüz otuz kilowatt, yüz yirmi, yüz on, yüz, doksan, seksen şarj bitmeye yakın, yani yüzde seksene geldiğiniz zamanlarda yüzde ellilerde, altmışlarda alıyor. Tabii bu da mevsime göre değişiyor. Kışın daha da düşük hızlarda alıyor, yazın daha da yüksek hızlarda alıyor. Ama benim ortalama şarj hızı deneyimim arabanın vaat ettiği olan yirmi ile seksen arası otuz dakikayı karşılıyor. Sonra havalar ısınmaya başladıktan sonra yüzde yirmiden seksene otuz dakika olarak düşünebilirsiniz. Bu ama Kasım, Aralık, Ocak, hatta Kasım demeyelim de o Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında havaların soğuk olduğu dönemlerde otuz dakikadan daha fazla sürüyor. Ee, özellikle ama bunda da şu önemli. Arabayı önceden Bataryasını ısıtıyor musunuz, ısıtmıyor musunuz? Nasıl ısıtırsınız? iki saat, üç saat araba kullanırsınız, sonra şarja sokarsınız, hiçbir sorun yok. Ama evden çıktığınızda, arabayı şarja soktuğunuzda çok düşük şarj hızlarda başlıyorsunuz. kırk kilowatt, elli kilowatt hızlarda arabayı şarj ettiğim oldu ve bu da yaklaşık kırk beş dakika, elli dakika yüzde yirmiden seksene şarj süresi demek. Ama yazın hiçbir sorun yok. yüz otuz kilowatt hızla şarja başlıyor. yüz otuz kilowatt ve şarj bittiğinde de yetmiş kilowattlarda, altmış kilowattlarda bitiyor. Bu da yaklaşık otuz dakikada yüzde yirmiden seksene şarj hızı anlamına geliyor. Ben bu konuda herhangi bir sorun yaşamadım. Ee, şunu da anlatayım. Ee, bu arabada e, sürekli yol yapıyorum. Ayda yaklaşık iki bin beş yüz üç bin kilometre uzun yol ortalamam var. Ee, şehir içi ortalamam var. Uzun yol ortalamam var. Ayda iki bin beş yüz üç bin kilometre ve bu süre boyunca hiçbir şarj yerde şarj sırası beklemedim. Ayrıca arkadaşlar benim evim giriş katta. Giriş katta olduğu için de evime bir şarj istasyonu kurdurdum. Tesla'nın bir e, wall connector'ını aldım. Bu Tesla'nın şarj cihazıyla arabamı şarj ediyorum. Ev elektriğinden şarj ettiğim için de bana şarj maliyeti e, çok düşük oluyor. E, ve e, sabah arabamı şarjdan çekiyorum. Gece arabamı şarja takıyorum. E, dokuz on saatlik bir sürede neredeyse kırk kilowatt, kırk beş kilowatt arabamı şarj etmiş oluyorum. Ve özellikle elektrikli araç almak istiyorsanız evden şarj imkanınız varsa kesinlikle sizin için daha avantajlı. Hem evinizde şarj ediyorsunuz, pratik. Gece yatarken şarja takın, sabah işe giderken şarjdan çekin. Bu kadar kolay. Yaşadığım şarj deneyimlerinden de bahsetmek gerekirse şunu söyleyeyim. Ben şimdiye kadar bu arabayla hiçbir yerde şarj sırası beklemedim. Ee, uzun yolda yaptım. Hmm, şehir içinde de kullandım. iki bin beş yüz üç bin kilometreye varan uzun yolda yaptım. Ee, ve bu yaptığım uzun yolda kışın en soğuk dönemiydi. Yine de, e, hiçbir yerde şarj sırası beklediğimi hatırlamıyorum. Onun dışında evden bahsettiğim gibi evden şarj imkanım var. Evden şarj imkanında da çoğu zaman evden şarj ediyorum zaten. yüzde yirmiden seksene, yüzde kırktan altmışa, yüzde otuzdan seksene. Bu gibi oranlarda ara ara arabayı şarj ettiğim için de şarj konusunda herhangi bir problem yaşamadım. Hiçbir yerde yolda şarjım bitmedi, şarjım tükenmedi. Bununla ilgili de bir sorun yaşamadım. Zaten artık arkadaşlar her yerde hızlı şarj istasyonu var. Yolda giderken yüzde ona şarjım yüzde on kalana kadar acaba arabamı nerede şarj ederim endişesine kapılmıyorum. Çünkü biliyorum ki haritayı açtığım zaman bir yerde, yakın bir yerde illaki bir şarj istasyonu olacak. Ayrıca bununla ilgili çok güzel uygulamalar var telefonda. Bunları araştırın, telefonunuza indirin. Türkiye'de nerede şarj istasyonu var? Bunu e, harita üzerinden takip edebilirsiniz. Yol planlamanızı şarj istasyonlarına göre yapabilirsiniz. Bu konuda da artık elektrikli araç ekosistemi gelişmiş durumda. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu yirmi beş bin kilometreyi benzin bir araçla yapmış olsaydım yaklaşık maliyetim yetmiş beş bin civarında olacaktı. Fakat ben evden şarj ettiğim için benim kilowatt başına maliyetim üç T L.
Bu da kilometrede yaklaşık elli elli beş kuruş civarı bir rakam yapıyor. Bunu da yirmi beş bine çarptığımızda on üç bin T L civarında bir rakam elde ediyoruz. Yani bir tarafta yetmiş beş bin T L yakıt maliyeti, bir tarafta on üç bin T L yakıt maliyeti. Tabii bu benim bahsettiğim rakam, e, evden şarj imkanı. Bir de, e, uzun yola çıktığımızda mecburen hızlı şarjdan, hızlı şarj istasyonlarından şarj ediyoruz. Bugün en yaygın olan hızlı şarj istasyonu Turgo ve kilowatt başına on bir lira seksen kuruş maliyeti var. on bir lira seksen kuruş maliyette neredeyse kilometrede de iki litre gibi hesaplarız. Ee, nasıl hesaplıyoruz bunu da söyleyeyim. Ben şimdi yazın ortalama on beş kilowattlarda dolaşıyorum. Kışın yirmi kilowattlar ortalamalarım var. Bunların ortalamasına, e, vurduğumuz zaman da yaklaşık olarak on yedi buçuk kilowatt, e, olarak üzerinden hesaplıyorum. on yedi buçuk kilowatt üzerinden hesapladığımız zaman da bu rakamlara geliyorum. E, ayrıca bakım maliyetleri de elektrikli arabalarda gayet uygun. Renault şu anda Megane E-Tech'in bakımı için beş bin T L bakım ücreti istiyor. E, ya yirmi bin kilometreyi doldurmanız gerekiyor ya da bir seneyi doldurmanız gerekiyor. Ben şimdi yirmi beş bin kilometreyi doldurduğum için iki kere bakıma girdim. İkisinde de beş bin T L ödedim. Bugün benzinli bir araçla bakıma girseydim on on beş bin civarı bir bakım maliyetim olacaktı. Buradan da bir maliyet avantajınız oluyor. Megane E-Tech gayet konforlu bir araç. Ee, arkada bağımsız süspansiyonlar var. Bu yüzden yirmi inç jantlarına rağmen tümsekten geçtiğiniz zaman da bile olsa size çok fazla hissettirmiyor. Bu bakımdan, e, gayet konforlu bir araç. Onun dışında, e, biliyorsunuz elektrikli araçlardaki sessiz sürüş deneyimi muazzam. Özellikle şehir içinde neredeyse sıfır seste gidiyorsunuz. Ama uzun yolda şöyle bir, e, eksisinden bahsedeyim. Rüzgar sesi alıyor. Arabada motor sesi olmadığı için rüzgar sesini çok fazla duyuyorsunuz. Ayrıca lastiğinizin kalitesine göre de lastik sesi alıyorsunuz. Yol sesi duyuyorsunuz. Bunun dışında araç gayet sessiz çalışıyor. Herhangi bir dizel veya benzinli araçla kıyas edemeyecek kadar ses bakımından konforlu bir araç. Rüzgar sesi konusunda da, e, Renault servislerinin şöyle bir güzelliği var. Garanti kapsamında servise başvurduğunuz zaman ayna kapaklarını değiştiriyorlar. Ayna kapaklarını ben değiştirmedim ama değişenlerin yorumlarını okuduğumda, e, ses bakımından az da olsa bir fayda gördüklerini deneyimlemişler ve bundan bahsetmişler. Yani rüzgar sesinden fazla rahatsız olursanız servise gidip kapak, ayna kapaklarını değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar iç mekan kalitesinden bahsetmek gerekirse de, e, ön konsol zaten kumaşla kaplı, e, gayet kaliteli bir hissiyatı var. Kapı içleri, e, yumuşak, e, herhangi bir sert plastik malzeme, e, elin değeceği yerlerde pek fazla yok. E, kaliteli bir direksiyonu var. Direksiyonun görünümünü de beğeniyorum ben, gayet güzel.
E, yine ön konsolda e, telefonunuzu hızlı şarj edebileceğiniz bir alan var ama ben bunu çok kullanışlı bulmuyorum. Çok fazla telefonu ısıtıyor. O yüzden ben yine U S B C ile telefonumu şarj etmeyi tercih ediyorum. U S B C'nin şarj hızı da e, gayet yeterli. E, onun dışında herhangi bir e, trim sesi şimdiye kadar çok fazla beni rahatsız etmedi. Ara ara bu kemer tokalarından e, ses geliyor ama e, bu da çok tırtıklı bozuk yollarda geliyor. Bununla ilgili e, servisle görüştüğümde e, test sürüşü yapacaklarını söylediler ama hani o süreçlerle uğraşmak istemediğim için çok fazla uğraşmadım, çok fazla önemsemedim diyeyim.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüzde rejeneratif kulakçıklar. Bu buraya bastığınız zaman sağdakine rejen seviyesini düşürüyor. Soldakine bastığınız ise rejen seviyesini arttırıyor. Bu arabanın en sevdiğim özelliklerinden biri de bu. Neredeyse hiç fren kullanmıyorum artık. Rejen seviyesini arttırarak araba kendi kendine durma noktasına kadar geliyor ama tamamen durmuyor. Keşke dursaydı. En son durma noktasına geldiğinde frene dokunuyorum. Arabayı durduruyorum. Bununla da azaltıyorum. Uzun yolda ben genelde kapalı kullanıyorum. Şehir içinde daha açık, şehir içinde açık olarak kullanıyorum ama sürekli yolculuk sırasında aktif olarak azaltıp kapatıyorum. Yani sabit bırakmıyorum. Bence e, Rejen'in en güzel özelliklerinden biri de bu. Hem arabanızı şarj ediyorsunuz, hem fren kullanmak zorunda kalmıyorsunuz, hem de balatalarınız daha uzun ömürlü oluyor. E, elektrikli arabalarında e, güzel yönlerinden biri de bu. E, kimisinde böyle direksiyon arkasından ayarlanıyor, kimisinde ayarlardan kendiniz ayarlıyorsunuz, kimisinde başka yerlere koyuyorlar bu rejen ayarlarını. Ama bence yine en makulü, en güzeli direksiyon arkasında ulaşılabilir yerlerde olması. Arkadaşlar, arabanın ön konsolunda da böyle bir boşluk bulunuyor. Bu da arabanın en sevdiğim yönlerinden biri. Ee, başta bu ne böyle ticari araba gibi demiştim ama kullanmaya başladıktan sonra aşırı rahat. Ayağınız da böyle rahat bir alan bırakıyor ayağınız için. Böyle kullanırken de şöyle göstereyim. Yani bu araya neredeyse çanta bile sığıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çantanızı koyun, telefonunuzu koyun, ruhsatı koyun. Ee, kocaman bir alan var burada. Burayı kullanmayı çok seviyorum ve e, iyi ki burayı kapatmamış Renault mühendisleri. Ama bir yandan da şöyle bir eksisi var. Diyelim yolda e, kahve içiyorsunuz. Kahveye uzanmak için böyle elinizi uzatmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da sürüş güvenliğini biraz tehlikeye atıyor. Ama ben yine de bu alanın geniş olmasını tercih ederim ve aşağıda olmasını tercih ederim. Bence böyle daha kullanışlı. Arkadaşlar, aracın multimedyasından da genel olarak memnunum. Fakat şöyle bir e, sıkıntımız var. Mesela şu an Android Auto'ya bağlıyım. Android Auto'dan ana sayfaya geçmek istediğim zaman basıyorum. Gördüğünüz gibi geçmiyor. Onun dışında e, bakın hala geçmedi. Şu an tekrar Android Auto'ya geçiyorum.
Android Auto'ya bağlandı. Mesela aracın başka menüsüne geçmek istiyorum. Hemen geçiyor ama ana sayfaya geçmiyor. Ee, dokunmatik hassasiyeti çok iyi. Ee, hızı çok iyi ama e, böyle ufak tefek hataları var. Ee, bunlar geliştirilmesi gerekiyor. Bakın mesela bu menüye geçmedi. Android Auto'ya bağlıyken menülerde bir yavaşlama söz konusu. Android Auto'nun çalışmasında hiçbir sorun yok. Hiçbir problem yok. Gayet hızlı çalışıyor. Ee, dokunduğunuz zaman hemen haritaya geçiyor. YouTube müziği açık mesela YouTube müziğe geçiyor. Ama genel olarak da dediğim gibi dokunmatik ve hızı gayet iyi.
Arkadaşlar, Megane E-Tech genel olarak sorunsuz bir araç. Ee, şimdiye kadar herhangi bir yazılım hatası almadım. Ekranda bir hata görmedim. Şarj sırasında kesintiye uğramadı. Ee, genel olarak piyasadaki araçlarla karşılaştırdığımızda daha sorunsuz bir araç. Ama yine de ufak tefek sorunları var tabii. Bunlardan bahsetmek istiyorum şimdi. Diyelim arabayı kapalı bir otoparka park ettiniz. Arabanın saati kendini güncellemiyor. Ee, bu neden önemli? Şimdi çünkü arabada planlı ısıtma, planlı soğutma özellikleri var. Siz saat beşte arabamı ısıt diye ayarlıyorsunuz. Ama saat beşte arabaya geldiğiniz zaman araba ısınmamış oluyor. Neden? Çünkü arabanız kapalı otoparkta ve saati güncellenmemiş. Arabanın saati hala ikide kalmış. Bence bu önemli bir sorun. Ee, servislerde çözümü var mı yok mu bilmiyorum. Açıkçası e, henüz sormadım. İkinci en önemli sorun rüzgar sesi. Servisler bununla ilgili aksiyon alıyorlar. Ayna kapaklarını değiştiriyorlar ama yüz on yüz yirmili hızlardan sonra araç içerisinde gayet fazla bir rüzgar sesi duyuyorsunuz. Bu da arabanın diğer bir eksisi. Diğer bir e, soruna gelecek olursak e, frenleme konusu. E, elektrikli arabaların frenlemelerinde e, dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Benzinli arabalar gibi değiller. Bu yüzden sosyal medyada özellikle e, arabanın freniyle ilgili e, eleştiriler görüyorum. E, bunun nedeni rejeneratif frendeyken sert fren yaptığınız zaman araba kayıyor arkadaşlar. Rejeneratif fren açıkken sert fren yapmamanız gerekiyor. Ben bunu bu şekilde çözdüm. Belki başka bir çözümü daha vardır bilmiyorum. Ama arabayı ilk kullandığım zamanlar özellikle iki üç kere kazanın eşiğinden döndüm. Sert fren yaptığında rejeneratif fren de açıkken ve lastiklerin de kaliteli olmamasından kaynaklı fren yaptığımda araba kaydı. Bunu nasıl çözdüm? Fren yapacağım zaman rejeneratif frenin kapalı olmasına veya düşük kademelerde olmasına dikkat ediyorum. Zamanla buna alışıyorsunuz. Buna alışmak kolay. Ee, uzun zamandır da yani neredeyse yedi sekiz aydır frenle ilgili hiçbir problem yaşamadım. Ama elektrikli arabaya yeni başlayan biriyseniz bu konuda sorun yaşarsınız. Bunu söyleyeyim size. yirmi beş bin kilometre sonunda tekrardan araç alacak olsaydım bu aracı alır mıydım? Açıkçası alırdım. Çünkü elektrikli arabanın konforuna, deneyimine alıştıktan sonra tekrardan benzinli bir arabaya dönmek gerçekten zor arkadaşlar. Hem de maliyetlerde bahsettim. Arada çok ciddi maliyet farkları var. Ayrıca sürüş konforu var. Daha iyi bir teknoloji. Şimdi soğuk kış günlerinde Sabah sekizde işe giderken planlı ısıtmaya ayarlıyorum. Sabah arabaya bindiğimizde arabanın içi sıcacık oluyor. Yazın sıcak günlerde ara planlı soğutmaya ayarlıyorum. Buz gibi bir araba bizi karşılıyor. Bu gibi teknolojik özellikleri de düşündüğümüz zaman elektrikli araç deneyiminden vazgeçmek kolay bir iş değil arkadaşlar. Eğer evinizde veya yakınızda bir şarj imkanınız varsa, özellikle evde şarj edebiliyorsanız, teknolojiyi seven, takip eden biriyseniz, elektrikli arabalara merakınız varsa hiç düşünmeyin derim. Elektrikli araçlara geçiş yapabilirsiniz. Biz on aydır kullanıyoruz ve videoda bahsettiğim gibi gayet memnunum. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar kanala abone olup takip ederseniz sevinirim. Elektrikli arabalarla ilgili farklı deneyim videoları da gelecek. Ee, bahsettiğim gibi ay ay mevsimine göre ne kadar tükettik, ne kadar elektrik harcadık, bununla ilgili ayrıntılı bir video yapıyorum. Ee, bunu da yakında kanalda paylaşacağım. Tüketim verilerini merak edenlere, menzili merak edenlere e, faydalı bir video olacağı kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.